Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün size sıfır mağazadan gelmiş bir koltuk takımı tanıtacağız efendim. Ürünümüz sıfırdır, herhangi bir şey yoktur. Yataklı bir ürünümüzdür efendim. Ürünümüzdeki parçalar şöyle. Bir adet üçlü koltuğumuz mevcuttur. Kapitone desenli. Ayaklarımız ahşap ayaktır, gürgen iskelettir. İki adet böyle çok şık, çok kibar bir berjerimiz vardır. Bundan iki adet vardır. Ürünümüz sıfırdır. Bir adet de böyle yataklı bir kanepemiz mevcuttur. Komple bir koltuk takımıdır efendim. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattından bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.